Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Ferdi Y T. Bugün sizlere bit pazarından aldığım malzemeleri göstereceğim arkadaşlar. Siz de artık puanlamamı yaparsınız, ne yaparsınız bilmiyorum. Böyle sürekli bana bit pazarını soruyorsunuz. Abi bit pazarına gittim mi, bit pazarına ne aldım falan filan diyordunuz. Ben de bugün aldıklarımı sizlerle birlikte paylaşacağım dostlar. Aldığım ürünleri göstermeden önce sizlerden ufak isteklerim var. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ayrıca on beş bin abone özel bir tane iPhone altı hediye edeceğim sizlere. Şu an elimde telefon yok ama topladığım zaman zaten videosunu çekeceğim. Haberiniz olsun. Ne zaman olur tam söz veremem ama ilerleyen zamanlarda olacağını söyleyebilirim arkadaşlar. Şimdi ürünlerimize geçebiliriz. Evet, bu kanalı en çok sevilen telefonlarından birisi hangisi diye sorsam çoğunuz S üç mini <laughs> olduğunu bilir arkadaşlar. Evet, bu telefon S üç mini. Şimdi normalde S üç mini daha almayacaktım ama sürekli benden videosunu istiyorsunuz. O yüzden ben de dedim ki bir tane daha S üç mini alalım ve iki bin yirmi beşte kullanılır mı bunun videosunu çekelim dedim. Ve gittim öyle dolaşırken bit pazarında bir tane S üç mini buldum. O da buydu zaten. Telefon aynı bu şekilde geldi. Fakat batarya ile kılıfı yoktu maalesef ki. Ben yine de riske girip aldım. Yanımda işte batarya falan da götürmemiştim test etmek için. Telefonumuz aynı bu kılıfta geldi. Bu arada telefon oldukça temiz. Ben ilk defa bu kadar temiz bir S üç mini gördüm <laughs> hayatımda. Normalde hep işte kenarları kırıktır, orası burası kırıktır, kötüdür falan filan. Öyle bir şey yok arkadaşlar ve orijinal. Yani değişim falan olmamış. Tamamen stok versiyonda bir S üç mini olduğunu söyleyebilirim. Bu arada dediğim gibi kılıfla geldi. Kılıfı da bu şekilde. Hani çok fazla yıpranmamış açıkçası. Neyse, kılıftan çıkartalım. Bu telefona kılıf neden takarsın da bilmiyorum ama kılıfımızı kenara alalım. Kapağın olmadığını söyledim ama bende zaten kapak vardı bir tane, onu takmıştım. Şöyle bataryası da yoktu. Bataryayı da yine telefondan taktım. Hemen bataryayı da sökelim. Arka kısmına bakar mısınız abi? Bakın vidalar falan hiç açılmamış. Yani telefon tertemiz kanka. Tamir falan görmemiş. Tamamen orijinal dostlar. Kayıt falan var mı yok mu buna hiç bakmadım. Zaten kayıt olsa da pek bir işime yaramayacak da. Ama bu cihazın kaydı da varmış dostlar. Ben gerçekten çok şaşırdım ve öyle atma e-mail falan da değil. Gerçek yasal kayıtlı e-mail de bulunuyor içerisinde. Onu da buradan söylemek istiyorum. Ekranı falan da orijinal. Hatta şöyle açalım telefonu. G T I seksen bir doksan olarak geçiyor efendim. Kılıfımızı da geri takalım. Bu arada eski sahibinin bilgileri falan vardı. Telefona format attım. K V K K ihlali yapmayalım, o yüzden onların hepsini sildim. Yani telefona komple bir format attım. Telefonun ekranı falan orijinal ama dediğim gibi zaten telefon eski bir telefon. Öyle donma falan yapıyor, onda da yapacak bir şey yok. Yani S üç mini'lerin hepsi öyle. Hani buna özel bir şey değil. Görmüş olduğunuz gibi cihaz çalışıyor ve e-mail falan kaydı da var. Oldukça iyi. Bunun yakında inceleme videosu gelecek arkadaşlar. Yani bunu benden sürekli istiyorsunuz. Artık yeter. iki bin yirmi beşte de çekeyim videosunu da kurtulayım yani. Her yıl çekiyoruz. Bu yıl da çekmek istiyorum. Bu arada bunu kırmayacağım. Bu oldukça temiz bir telefon ve koleksiyon değeri taşıyan bir cihaz olduğunu söylemek gerekiyor. Alttaki ışıklar falan da yanıyor. Bütün tuşlarımız, her şey çalışıyor abi. İlk ürünümüz bu şekilde. Çok fazla uzatmaya gerek yok. Zaten bunun inceleme videosu yakında gelecektir diye düşünüyorum. Şimdi bunu kaldıralım. Evet. İkinci ürünümüz de bu arkadaşlar. Şimdi bu nedir? Öncelikle hemen bunu açıklayayım sizlere. Bu bir Wi-Fi modem dostlar. Bu Wi-Fi modem ne işe yarıyor? Bunun içerisine hat takıyorsunuz. Normal sim kartlar var ya dostlar. Onlardan takıyorsunuz ve içerisinde internetiniz varsa eğer farklı cihazlara, yani bir modem gibi çalışıyor. Aslında zaten bu mini bir modem, yani taşınabilir bir modem. İçerisinde batarya falan da var. Şarjlı bir modem. Ben bunu elli T L'ye aldım. Ha, bu arada ben S üç mini'nin fiyatını söylemedim. Bunu elli T L'ye aldım arkadaşlar. Bu şekilde elli T L'ye aldım. Tabii ki batarya ve arka kapağı yoktu. Sadece kılıfla ve S üç mini ile elli T L'ye aldım. Bu modemimizi de elli T L'ye aldım ben. Ee, dediğim gibi bu arada zaten şarjı falan yoktu. Hiçbir şekilde tepki de vermiyordu. Hani buradan bastım bastım. Biraz da pisti yani. Bayağı pisti hatta, böyle kapkaraydı. Ben bunu tabii ki işte ıslak mendille falan sile sile bu hale getirdim yani. Oldukça temiz hale getirdim. Az kullanılmış gibi duruyor açıkçası. Ee, bunu da dediğim gibi aldım. Bunun içerisine hat takılıyor. Ama şunu diyebilirsiniz, hani ben bunu niye alayım ki? Hani zaten telefondan internetimi paylaşabiliyorum diyebilirsiniz ama bazı data hatları, yani sadece internet için kullanılan hatlar telefonlarda çalışmaz dostlar. Bunun gibi modemlere ihtiyaç duyulur. O yüzden bunu da aldım. elli T L aldım. Ama bunun internetteki satış fiyatı oldukça yüksek dostlar. Aşağı yukarı altı yüz ile bin beş yüz arasında, yani o fiyatlar arasında değişiyor. Hatta şuradan açalım, ben bunu şarjını falan taktım. Fullledim yani şarjını falan. Bu şekilde zaten şuraya bastığınız zaman açılıyor. İçerisine hat takmanız gerekiyor. Hat takarsanız e, internete falan girebiliyor. Ama şu an bende öyle hat yok. E, bu arada e-mail kaydı da var dostlar. Evet. Ben bunun e-mail kaydının kapanmıştır diye tahmin etmiştim. Ama e-mail kaydı da var. Dediğim gibi internetten aşağı yukarı beş yüz altı yüz T L gibi fiyatlara satılabilecek bir cihaz. Bu arada beş gigahertz de destekliyor bu cihaz. Yani dört G desteği de var. İş göreceğini ben düşünüyorum açıkçası. O yüzden satın aldım. İkinci ürünümüz de bu şekildeydi arkadaşlar. Evet, şimdi üçüncü ürünümüze geçeceğiz. Fakat bunu tam olarak gösteremeyeceğim sizlere. Sebebi de şu, ben bunu açtım yani parçalarını ayırdım cihazı. İçerisindeki parçaları falan söktüm. Yine de göstermek istiyorum dostlar. Dostlar biraz daha böyle geniş açıya geçtim. Tam olarak görükmüyor çünkü. Şimdi dostlar bu normalde parça bütünlüğünü koruyordu. Fakat ben bunu parçaladım. Çünkü bazı sıkıntılar falan vardı. Burada biraz kazık yemiş olabiliriz arkadaşlar. <laughs> Ben bunu beş yüz T L'ye aldım. Almamın sebebi şu. İçerisinde i beş işlemci vardı. O sebepten dolayı aldım. Şimdi burada zaten bataryası var. Burada arka kapağı var. Ee, şöyle klavyesi var arkadaşlar. Şimdi şuraya zaten komple çıkıyor. İçerisini söktüğümden dolayı bakın. Komple böyle söktüm içerisini. Sticker'ı işlemcisini ben söktüğüm için diğer bilgisayara taktım işlemcisini. Ve işlemcisi çalışıyor bu arada. Burada anakartımızı görebiliyorsunuz. Şöyle anakartı da buradan çıkartalım. Anakart çıkarttık, zaten bilgisayar <laughs> yamuldu gitti. Bu bilgisayarda böyle bir anakart var. İçerisinde birinci nesil i beş vardı ve o birinci nesil i beşi ben söktüm. Hatırlıyorsanız bir tane Asus bilgisayar almıştık. Onu da bit pazarından yine almıştık. Onun içerisine taktım. Bunun içerisinde de şu anlık e, Intel Pentium bir işlemci var. O diğer bilgisayarın içerisinde de i üç vardı hatırlıyorsanız. Onu da söktüm. Bir tane ekranı kırık laptop vardı. Onu da hatta videosunu çektim ben. Televizyona bağlamıştım. Ona taktım arkadaşlar. O biraz daha böyle stabil çalışmaya başladı. E, televizyon aslında bir, nasıl söyleyeyim sizlere? Televizyon aslında T V Box'a gibi bir şeye çevirdim yani. O yüzden ona taktım. i üç biraz daha biliyorsunuz ki iyi bir işlemci Pentium'a göre. O bilgisayarda çalışıyor. Buraya da artta kalan Pentium işlemciyi taktım. Şimdi dostlar bu anakartta şöyle bir sıkıntı var. Bunun şarj soketi biraz değişik bir soketti. Yani uğraştım ettim derken neyse şarj soketini taktım. E, fanlar falan dönüyor ama bir görüntü geldi böyle. E, daha sonrasında kayboldu. Daha da gelmedi. Ben dedim herhalde bu arızalı. Bunu da söktüm böyle bir kenara koydum artık parça niyetine kullanırız diye. İçerisinde dört gigabayt RAM vardı. Onu aldım. Dediğim gibi diğer bilgisayara taktım. E, işlemcisi vardı. Onu söktüm. Diğer bilgisayara taktım. Daha sonrasında zaten içerisinde çok fazla bir şey kalmadı. Bunları da böyle söktüm. Ekranımız kaldı. Ekranın ben tam olarak çalıştığını sanmıyorum. Belki ekranda değildir de işte dediğim gibi anakartta veya da ekran kartında bir sıkıntı vardır. Bilemiyorum artık. Belki ilerleyen zamanlarda bir işimize yarar. E, bunda biraz böyle hafiften bir kazık yemiş olabiliriz ama dediğim gibi işlemci zaten almak istiyordum. Uzun zamandır almak istiyordum. Hatırlıyorsanız aldığım işlemciler hep bozuk çıktı. Birisi kargoda kayboldu. Diğerinin pini yamuk çıktı. Diğeri zaten Arızalı çıktı, pinleri yamuk çıktı falan filan derken artık en sonunda i beşi buldum arkadaşlar ve diğer bilgisayara taktım ve sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Yani dört gigabayt RAM ve i beş için değer miydi beş yüz lira bilmiyorum. Onu da artık sizlere bırakıyorum arkadaşlar. Sizce değer mi değmez mi? Bunlardan yine elimde kalan parçalar. Şimdi bunu kaldırabiliriz artık, yeter. Bu arada modelde burada yazıyor. H P Pavilion G Series falan filan G altıymış. O da burada yazıyor efendim. Windows yedi varmış içerisinde işte. Radeon grafik falan filan diyor. Evet dostlar, üçüncü ürünümüzde gösterdik. Şimdi bir tane de ben monitör almıştım. Fakat monitörü ben geçen hafta aldım. Geçen hafta aldığımda sizlere göstermedim. Telegram grubumuzda paylaşmıştım aslında. Hatta o Telegram grubunda yoksanız yani oraya işte fotoğraflar falan atıyorum. Oraya da gelirseniz sevinirim. Yorumlara falan sabitlerim linki. Oradan gelmek istiyorsanız gelebilirsiniz efendim. Şimdi monitörü göstereceğim. Fakat monitör burada değil, alt katta. O yüzden alt kata gidelim ve monitörü de sizlere göstereyim son olarak. Evet dostlar, alt kata indim ama burası biraz dağınık, kusura bakmayın. Şimdi monitörümüz burada arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi L G marka, işte bin dokuz yüz yirmiye bin seksen değil bu arada. Ama bizim dediğim gibi monitöre çok ihtiyacımız vardı. İşte sürekli şu tüplü monitörde video çekmeye çalışıyorduk ama o da zaten görükmüyordu ekranda falan. Beni sinir ediyordu. Bu sebepten dolayı da böyle bir monitör aldım. V G A girişli, H D M I girişi yok ama dediğim gibi zaten bizim V G A kablomuz da var. Ha, bu arada göstermeyi unuttum. Bu monitörü aldığım sıralarda şöyle bir tane de hoparlör almıştım. Bu hoparlör de çalışıyor arkadaşlar. Bunu da on T L'ye aldım. Evet, on T L. Öyle sesi aman aman bir sesi yok ama yine de sesi iyi. Yani çıkıyor, çalışıyor. on beş de olabilir, tam emin değilim. on on beş arası bir şeye almıştım ben bunu. Şöyle hoparlör yani, kablolar falan sağlam çalışıyor yani. Bunu da yine bit pazarından satın aldık. Şimdi gelin şu monitörü fişe takalım ve sizlere de göstereyim. Arkadaşlar tekrardan kusura bakmayın, burası biraz karanlık bir ortam. Yakında buraya taşınacağım. Şimdi dostlar bu monitör çalışıyor. Öyle bir çalışmasında herhangi bir sıkıntı yok ama hafiften böyle bir sararmış. Yani çok belli değil. Hatta şu kenarlarda hafif belli olabilir belki. Ama onun dışında çalışıyor cihaz. Çok yüksek sararma da yok. Benim zaten işimi görecektir. Hani bunu aktif olarak kullanmayacağım. İşte böyle videolarda falan işimize yarar ara sıra. Ha, kullansam da çok fazla bir şey değişmez ama dediğim gibi e, çalışıyor cihaz. Bakın tam ekran çalışıyor bu arada. İşte ekranda öyle piksel kayması, cart curt gibi gibi şeyler söz konusu değil. Bu arada elimdeki şöyle ışıkla tutuyorum. Ekranımızda falan çizik yok. Bu arada ekran mat bir ekran. Yani yansıma falan yapmıyor. O da yine güzel özelliklerinden birisi. İşte içerisinde hard disk var bu bilgisayarın. Çok yavaş, aşırı derecede yavaş çalışıyor. Ha, bu arada bunun adaptörü yoktu. Ee, ben elimde bir tane adaptör vardı. on iki volt bir buçuk amperdi. Normalde iki amperle çalışıyor bu. Fakat bir buçuk amperde taktım. Normal bir şekilde çalışıyor. Modem adaptörüydü yanlış hatırlamıyorsam. Onu taktım. Bir dakika lan, modem değil arkadaşlar. Matkap adaptörünü taktım. Evet. Matkap adaptörüyle çalışıyor şu an. Evet, Windows'umuz da açıldı. Şu an tabii ki klavye falan bağlı değil. Tam ekran bir şekilde bakın. Kenarlarda öyle boşluk falan yok. Bütün ekranı çalışıyor. Son olarak bunun fiyatı kaç abi? Şimdi çok merak etmiş olabilirsiniz. Fiyatını merak etmiş olabilirsiniz. Bunun fiyatı arkadaşlar yalnızca iki yüz on T L. Evet. iki yüz on T L'ye böyle bir tane ekran alabildik. Dediğim gibi bu benim işime yarayacaktır. Hani internette aşağı yukarı baktığımda altı yüz yedi yüz T L'ye falan satılıyor bu monitör. Çok fazla istiyordunuz bit pazarından aldığım şeyleri göstermeyi. Arkadaşlar videomuz bu şekildeydi. Umarım videomuzdan keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Selametle kalın efendim. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın on altı bin abone olacağız. Lütfen abone olun.
Eğer bunu dinliyorsan hala abone olmadığını biliyorum. Şimdi bedelini ödeyeceksin. Sana abone ol demiştim ama nedenini söylememiştim. Cevabı çok basit. Telefonunun şifresini biliyorum ve onu geri almak istiyorsan bir oyun oynamalısın.